Merhaba arkadaşlar, yine bir videoyla karşınızdayız. Bugünkü videomuz bilgisayar masamızı ışıklandırdık. Pavyon gibi peri led taktık. Evet, cama da bir peri led taktık. Işığı söndürelim. Kumandası var. İsterseniz bir de öyle bakalım. Şu an sabit modda ve kumandamızı alalım. Bakalım. Şu bir. Evet. Görüyorsunuz. 10 metre LED'i, peri LED'i bilgisayar masamızı ışıklandırdık. Evet. Odamız ışıklandı. Ve şifon yerimize de bir mavi sabit ışık çektik, pilli. Bu USB'den. Evet, 2'ye geçelim. 2 de böyle. 3'e geçelim. 3 de böyle. 4'e geçelim. 4 biraz daha yavaş herhalde, sakin. Evet. 4 yanıp sönüyor. Yavaş yanıp sönüyor. Geç yanıp sönüyor. 5'e geçelim. 6'ya geçelim. Evet. 6. Modda bu şekilde. Hafif yanıp sönüyor bu şekilde. 7'ye geçelim. 7'de hızlı yanıp sönüyor. 8'e geçelim ve sabitledik. Gördüğünüz gibi yanlardan bilgisayarımın masasından periledleri çektim. Çift taraflı bantla geçtim. Periledin önde olması daha iyi. Arka planda fazla şey yapmıyor. Üstü de şey yaptım. Çektim. Gayet güzel, şık duruyor.
Bilgisayar şu an kapalı ama USB'den güç beslemesini alıyor. Açıp kapama tuşu da var. Zamanlama tuşu da var. Tavsiye ederim arkadaşlar. Odayı gayet şık gösteriyor. Burada da mavi ve 3 metre bir şifonyere sabit bir peri led de aldım. Onu da pil vasıtasıyla çalıştırıyorum. Açıp kapatıyorum. Kapatma tuşu var. Gördüğünüz gibi çok şık oldu. Bilgisayarda açtığımız zaman daha şık olacak. Kasamızda RGB. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.